Savunma sanayinde yerlilik oranını artırma yolunda çalışmalar sürüyor. Kocaeli'deki Santek Sanayi ve Teknoloji Fuarı'nda sektördeki öncü kuruluşlarla yerli tedarikçiler bir araya geldi.
Sanayi ve teknoloji sektörünü buluşturuyor. İç ve dış pazara erişim fırsatı sağlıyor. Kocaeli Sanayi Odası Sanayi ve Teknoloji Fuarı Santek dijital ortamda gerçekleştiriliyor. Milli Meteorolojik Gözlem ve Konumlandırma Sistemi yabancı ziyaretçilerin ilgi odağı oldu.
Kocaeli Savunma Sanayi tarafından geliştirilip millileştirilen meteorolojik gözlem ve küresel konumlandırma sistemi havadaki ısı, nem ve basınç değerini doğru ölçümleyip bu veriler ışığında hedefe atılan merminin tam isabet almasını sağlıyor.
Dijital fuarın gelenek haline gelen iki etkinliği ise yüz yüze yapılıyor. Uluslararası ikili iş görüşmeleri, dünyanın farklı ülkelerinden gelen iş insanlarını katılımcı firmalarla buluşturma.
We are representing the Hungarian Chamber of Commerce.
Macaristan Sanayi ve Ticaret Odası'nı temsilen üçüncü defa Kocaeli'de bulunuyorum. Şu anda burada Macaristan'dan on beş firma var.
Kocaeli Sanayi Odası.
Türkiye savunma sanayi sektöründe çok güzel bir yere geldi.
Old friends, I
Macaristan olarak bunu yakından izliyoruz.
Savunma sanayi il buluşmasına katılan firmalarsa yerli tedarikçilerle bir araya geliyor. İthal ürünlerin yerli sanayi ile üretimi konuşuluyor.
on sekiz ülkeden yaklaşık yetmiş yedi tane yabancı ziyaretçimizle de Türk firmalarımızı, Kocaelili firmaları bir araya getiriyoruz. Aslında bir taşla iki kuş vurmaya çalışıyoruz. Sonuçta amacımız firmalarımızın yurt dışına mal satmalarını sağlamak, yerli firmalarımızın savunma sanayi pastasından da pay almaları için arayüz olmak.
yüz yirmi beş sanayi kuruluşu ve kırk teknopark firmasının yer aldığı Santek Dijital Fuarı'na erişimse bir yıl açık olacak.